Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güvenlikten kaçabilen kazanınla oynuyoruz. Evet, arkadaşlarımız burada. Hepsi birbirlerinden beter. Çok kötülerdi. Gel. Gel, gel, gel. Hadi videoya başlıyoruz. 30 saniye saklanın hadi.
Hadi gel bu tarafa. Biz sayıyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve like atın.
Bir dakika, parktan buraya kadar mı?
Çan işaretine tıklayın.
Evet, parktan buraya kadar asfalttan geçmek var.
Hadi.
1, 2, 4,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Say bu tarafa. Hadi.
Arkadaşlar kameraman da tabii ki de şuradakiler sayılmıyor. Kameraman da yakalamaya çalışacak.
Kameraman benim. Hadi.
Hadi başlayalım.
Gördüm. Berke koş.
Koş koş koş.
Koş.
Yukarı.
Berke gel yukarı gidelim gel. Berke gel, onlar saklanmışlardır. Gel. Berke gel. Berke gitti. Gel gel gel. Buradan gel. Biz yukarıdan. Sınaro kaçtı oraya, gel. Şuradan gidelim, yürü. Yürü hadi, beni takip et. Yürü hızlı koş. Bekle bekle bekle, kamera titriyor, fazla gitme. Hadi gel bu taraftan, gel gel gel. Aha da birini gördüm orada. Tamam gel buraya. Buraya gel yine. Buraya gel. Berke. Kaçtılar. Onlara nasıl yetişeceğim şimdi? Buradan gideyim ben de, durun. Biz şimdi yukarıdan gidiyoruz zannedecekler. Oh. <laughs> Yakalayacağım. Yakaladım. Yakaladım. Gel seni camiye götürüyoruz, yürü. Yürü. İlerle.
Yoruldum.
Kaçmak yok. Birinin son değmesiyle de kaçmak yok. Evet. Belki yukarıdan gidelim.
Ben kaçar.
Bilmiyorum. Cami.
Benim aslında planım vardı ama.
Bitti falan bile yok. Buradan dışarı çıkamazsın. Belki hadi.
Abla yukarı koş. Bizim sığınağa da bakalım. Abla şey yapacağız mı? Onları yakaladıktan sonra biz kaçacağız mı?
Ay çok yoruldum. Biz kaçmayız.
Ne zormuş ya.
Onları yakalayalım belki.
Zaten bir dahaki videoda biz kaçarız.
Evet şimdi biz onları bulalım geleceğiz hemen arkadaşlar. Videoyu durdurdum. Çok. Evet arkadaşlar. Orada var mı birisi? Coşar neredeler?
Söyleme söyleme.
Neredeler? Onlar. Belki. Belki sen aşağıdan git. Ben buradan, orada köpek var bak. Araba geliyor. Ben buradan gidiyorum. Yakalarsan camiye. Arkadaşlar ikimiz de farklı yönlerden gittik. Bakalım hangimiz bulacak. Birini yakalamamız lazım. Sadece bir kişi kaldılar artık. Çok uzun sürecek galiba bu video. Evet ben şimdi buradan devam ediyorum. Birini gördüm ama elinden kaçırdım. Erkek gir, erkek gir. Erkek gir. Değsen yeterli. Efendim. Dur bir dakika. Değdim değdim. Değmek yeterli. Emre de yakalandı.
Şey orada. Bak şey orada. Yok yok video çekiyoruz.
Camide.
Tamam hadi gel oynayalım.
Kerem yakalandın. Kerem de yakalandı. Üçünüz yakalandınız.
Ya bu
Hayır. Mehmet.
Bir tek kim kaldı?
Ecrin. Ecrin nerede kazandı? Ecrin. Nereye saklanmıştın?
Kazanan!
Ecrin.
Hoppa!
<laughs> Ben genellikle ana caddenin orada köpeklerin yanındaydım.
Ha, tamam gidelim.
Ben oraya baktım.
Sen görmüşsün. Ben de sizi arıyordum neredeler?
<laughs>
Bulamadım.
Kazanan alkış.
Belki hadi videonu bitir.
Sen beni görmesen.
Videoyu bitir.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Kanalımızın adı Ertem Kardeşler. Ve like tuşunu gömçürün. Herkese bay bay.